Kadir Ege, ne deneyi yapıyoruz biz?
Patlamış mısır.
Patlamış mısırlar nasıl patlar?
Koyarsın, karıştırırsın ve kapağını kapatarsın ve beklersin, ondan sonra patlar.
Artık kapısını kapatalım mı?
Kapatalım kapatalım bence.
Al. He. Şimdi izliyoruz. <laughs> Yanar.
Allah bilir. Allah kahretsin.
Elleme, sıcaktır oğlum. Patlamaya başladı mı?
Evet evet başladı.
Evet sayın seyirciler. Bir patlak mısır hikayesini daha. Evet, buhar olduğu için pek göremiyoruz ama deneyimiz gerçekleşiyor. Mısırlar nasıl patlıyor?
Patlıyor.
Nasıl patlıyor Kadir Ege? O ne demek? Sesli söyle.
Mısırlar kapağını kapatınca patlar.
Kapak açıkken patlamıyor mu?
Hayır, patlamıyor.
Gerçekten mi?